Değerli arkadaşlar, bugün basın toplantımızın ana maddesi değişik konularda hem dertleşeceğiz hem de görüşlerimizi ileteceğiz. Ama birinci öncelikli konumuz 22 Haziran 2015 tarihinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Havva Kukul'un görevinden ayrılmasıyla boşalan bir yönetimi tekrar bir atamayla il yönetiminin arkadaşlarımızın gayretleriyle, istekleriyle ve onların vermiş olduğu kararla, il teşkilatının kararıyla çok kıymetli bir arkadaşımızı Kadın Kolları Başkanı olarak il yönetimimiz uygun gördü ve atamasını yaptı. Şimdi Kadın Kolları Başkanlık görevini yürütecek olan Sayın Hatice Çiçekdemir'i sizlere takdim ediyorum. Onun için bu görevi kabul eden Sayın Hatice Çiçekdemir hanımefendiye de İl Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım adına ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle hepiniz geldiğiniz için ayrı ayrı herkese çok teşekkür ediyorum. Sıcakta zahmet ettiniz, onurlandırdınız. Genel merkezimiz ve il başkanımız bu görevi bana verdi. İnşallah ekip arkadaşlarımızla hep birlikte görevimizi layıkıyla yerine getireceğiz. Çok uzun yıllardır teşkilatta çalışan insanız. Türkiye'mizin gündemimizin belli. Verilen tavizler sonucu her gün şehit haberleri alıyoruz. Bu içimizi yakıyor ama maalesef ki seyrediyor. Hükümet seyrediyor. Tek dik duran parti şu anda Milliyetçi Hareket Partisi. Bunun ağırlığını, bunun bilincini bilerek arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla hep beraber birlikte çalışmaya, yani bunu insanlara anlatmaya, halkımıza doğruları anlatmaya. Çünkü havuz medyası bize asla yer vermiyor. Ya da cımbızla çekilmiş sözlerle Genel Başkanımızın sözleri çarpıtılabiliyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin biliyorsunuz yani bir karalama kampanyası başladı. Reddettiğimiz 4 madde yüzünden hükümet ortağı olmadığımız için. Bunların da neler olduğu belli. Yani milletin birliğinden, bütünlüğünden, bekasından vazgeçmeye hiç niyetimiz yok. Bizim amacımız da bu durumda bize verilen görevi elimizi taşın altına koyarak en iyi şekilde görevimizi layıkıyla yapmaktır.